Bu koskoca evde çok sıkılıyorum. Her şeyim var. Oyuncaklarım, bebeklerim ama benimle oynayacak hiç kimse yok. Hiç kimse. Biliyor musun Damini teyze? O kızı gördüğüm zaman benimle oynayacak bir arkadaş buldum diye sevinmiştim. Ama
Sen hiç merak etme kızım. Ben varım ya. Ben seninle oynarım.
seninle mi?
Evet.
Sen çok büyüksün.
Damini,
Evet. Buyurun hanımefendi.
sen aklını mı kaçırdın? Bay Thakur'un oturma odasına neden girdin? Hem de koşarak.
Şey, Tapasya koşuyordu. Ben de onun peşinden koştum.
Ne demek istiyorsun Tapasya? Tapasya bir şey yapınca sen de mi yapacaksın? Bu gördüklerimi bir daha asla görmek istemiyorum. Tamam mı?
Evet.
Tapasya'yı eğitmen gerekirken sen de çocukla çocuk oluyorsun. Bu sana ilk ve son uyarım. Böyle bir hatayı asla affetmem, tamam mı? Bunu unutma sakın. Asla, asla kabul etmem. Bu kulağına küpe olsun.
Tamam. Bir hata yaptım. Lütfen. İkinci kez böyle bir şey olmayacak.
Sana dışarı çıkacağımı söyledim. Neden Tapasya hazır değil?
Tamam. Şimdi hemen hazırlıyorum. Ee, hemen hazır olur. Hadi kızım gel. Üstünü değiştirelim.
Anne, daha oyun bitmedi.
Hı?
O zaman neden o kızla annesi o evde kalıyor? Bunu anlamadım ben. Sen bana demiştin ki biz kazanana kadar o evde kimse kalmayacaktı.
Neden mi böyle iç acığım? Çünkü onlar başkasıyla oynadıkları oyunu kazandılar. O yüzden o evde yaşıyorlar. Anladın mı?
Öyle mi?
Hı?
Aha. Ah.
<laughs> Çok konuşma sen. Çok konuşma bakalım. Hadi uyu. Kay kay kay.
Ama anne,
Hmm.
kazandığımı nereden bileceğim ben? Ve ne zamana kadar böyle saklanacağım?
Kazandığın zaman yavrum. O zaman öğreneceksin.
Anne, ama bir kere sessizce eve gireceğim. Ve içinin nasıl olduğuna bakacağım.
Eve giremezsin Ichcha. Hem sen ne kadar çok konuşuyorsun. Artık uyusana. Sabah oyun oynamak istemiyor musun ha?
Hı.
Hadi kapat gözlerini.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।